İstanbul turizminin sorunları masaya yatırılıyor. İstanbul Turizminin Sorunları ve Çözüm Önerileri Sempozyumu 1 Nisan'da İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde gerçekleştirilecek. Turizm, modern iktisadi sistemin dinamosu olarak 21. yüzyılda önemini sürekli arttırıyor. Bir şehirdeki yerli ve yabancı yatırımlarının seviyesiyle turizm kapasitesi çoğu zaman eşgüdümlü ilerliyor. İstanbul Ticaret Üniversitesi Turizm ve Otel Yöneticiliği Bölümü ve Skol International İstanbul'un ortaklaşa düzenlediği sempozyumda İstanbul'un turizm kapasitesi ve sahip olduğu potansiyelin gerçekleşme oranı ele alınacak. İstanbul Turizminin Sorunları ve Çözüm Önerileri başlıklı sempozyumda Turizm Eski Bakanı Bahattin Yücel, Profesör Doktor Nüzhet Kahraman, İBB Turizm Koordinatörü Tülin Ersöz, Vali Yardımcısı İsmail Gültekin, TÜRSAB Başkanı Başaran Ulusoy, TUROB Başkanı Timur Bayındır, Küçük Oteller Derneği Başkanı Ömer Faruk Boyacı gibi önemli isimler konuşacak. 1 Nisan Çarşamba günü düzenlenecek olan sempozyum saat 10'da İstanbul Ticaret Üniversitesi Sütlüce Kampüsü'nde başlayacak. Otel doluluk oranları Şubat ayında arttı. Türkiye'de bu yılın Şubat ayında otel dolulukları 2014 yılının aynı dönemine göre %0,4 oranında arttı. Veri ve analiz şirketlerinden STR Global'ın hazırladığı Şubat 2015 Ülke Performans Raporu TUROB tarafından derlendi. Türkiye'nin Şubat 2015 otel dolulukları 2014 yılının aynı dönemine oranla %0,4'lük bir artışla %58,4 olarak kaydedildi. Dönemin en yüksek artış oranı %30,9'la Hırvatistan'a ait. Buna kıyasla Şubat ayı doluluk oranlarında en büyük düşüş %-8,1 ile Rusya'da yaşandı. Şubat 2015'in en yüksek doluluk oranı ise %74,1 ile İngiltere'ye ait. Çalışmada Şubat 2015 döneminde tüm Avrupa ülkelerindeki en düşük doluluk oranı %45 ile Portekiz'i işaret ediyor. 2015 yılının ilk iki aylık genel değerlendirmesini incelediğimizde ise en yüksek doluluk ortalaması %68,2 ile İngiltere'yi işaret ederken Türkiye geçen yıla göre %2,3'lük artışla %55,2'yi göstermekte. Şubat 2015 Destinasyon Performans Raporu incelendiğinde ise İstanbul'un Şubat 2014'te 60,8 olan doluluk oranı Şubat 2015'te %0,2'lik artışla %61 olarak kaydedildi. Dönemin en yüksek artış oranı %21,5 ile Vilnius'ta yaşandı. Avrupa genelindeki en yüksek doluluk oranı ise %81,8 ile Manchester'a ait. Ayrıca çalışmada Şubat 2015 döneminde tüm ana destinasyonlardaki en düşük doluluk oranı ise %41,8 ile St. Petersburg'u işaret etmekte.
Bolu dünyanın spor turizmi merkezi olacak. Bolu Belediyesi şehri dünyanın spor merkezi yapmak için kolları sıvadı. Başkan Alaaddin Yılmaz 2 milyon metrekarelik spor köyü sayesinde dünya Bolu'ya gelecek dedi. Turizm yatırımlarında 5. bölge teşviki kapsamına girmeye hazırlanan Bolu, yönünü bacasız sanayi diye tabir edilen turizme çevirdi. Sanayi tesisi istemeyen Bolu Belediyesi, turizm ve spor kenti hedefini hayata geçirmek için bir dizi projeyi uygulamaya koydu. Belediye bu amaca uygun olarak yatırımcılara sıfır bürokrasi sözü verdi. Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun geçtiğimiz günlerde yaptığı Bolu'nun kültür turizmi ve gelişim bölgesi ilan edileceğini açıklamasından sonra Bolu Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz da turizm yatırımcılarını kente davet etti. Başkan Yılmaz, bölgede 12 futbol sahası kurulması için çalışmalar yaptık. Yabancı takımlar da Bolu'ya gelmeye başlayacak. Karaçayır bölgesinde inşa edilen 2 milyon metrekarelik spor köyü tamamlandığında tüm olimpiyat sporları şehrimizde yapılabilecek dedi. Almanlar 2015'te tatile daha çok para ayıracak. Alman Tatil ve Seyahat Araştırmaları Merkezi'nin yaptığı geniş çaplı araştırmanın sonuçları yayınlandı. Almanların bir önceki yıla nazaran tatil için daha fazla para harcayacakları ortaya çıktı. Araştırmaya göre tatilcilerin %42'si bu zamana kadar gitmedikleri bölgelere gitmek istediklerini belirtti. Tatil ve Seyahat Araştırmaları Merkezi Başkanı Profesör Martin Lohmann, Alman turizm piyasasının dünya turizm rakamları için önemli bir gösterge olduğunu söyleyerek, Almanlar dünyanın 100 ülkesine yılda 72 milyon turistik seyahat gerçekleştiriyorlar. 2014 rakamlarına göre yıllık turizme harcanan rakamsa 66 milyar eurodur. Bu pastadan pay almak isteyen ülkeler kıyasıya rekabet edecekler açıklamasında bulundu. Almanların tatil için sırayla İspanya, İtalya ve Türkiye'yi tercih ettiklerini belirten Profesör Lohmann, 2014 yılında Alman turistlerin ilgi gösterdiği Yunanistan'a ülkedeki ekonomik ve siyasi kriz nedeniyle bu yıl aynı yüksek ilginin olmasını beklemediklerini söyledi. Rusya'da pasaport alanların sayısı düştü. Rusya Federal Göçmen Dairesi'nin verilerine göre Rusya'da geçen sene 2010 yılından sonra ilk defa vatandaşlara verilen pasaport sayısında düşüş yaşandı. Rusya'da sert devalüasyon sonrası Rusların yurt dışına olan rağbetindeki ciddi düşüşü ortaya koyan veri Rusya Federal Göçmen Dairesi'nden geldi. Rusya'da geçen sene 2010 yılından sonra ilk defa vatandaşlara verilen pasaport sayısında düşüş yaşandı. İzvestia gazetesinin haberine göre Rusya'dan 2014 yılında verilen yurt dışı pasaportu sayısı bir önceki yıla göre %12 düşüşle 7,45 milyona geriledi. Böylece devlet 500 milyon rublelik pasaport harcı gelirinden yoksun kaldı. 2015 yılının Ocak ayında da verilen pasaport sayısı geçen senenin aynı dönemine göre %36 düşüşle 288.400'e geriledi.